Merhaba değerli arkadaşlar, Y K S iki bin yirmi beş sıralama sonuçları ne zaman açıklanacak? Erken açıklanır mı? Bu konuyla alakalı bazı gelişmeler var ve bunun üzerine geçmiş yılları inceleyerek bir analiz yapmaya çalıştım. Bu analizimi sizlerle paylaşacağım ve aklımda bir tarih var. Muhtemelen çok yüksek bir ihtimalle o tarihte sonuçlar açıklanacak. Neden olduğunu videonun ilerleyen kısımlarında size anlatacağım arkadaşlar. Tabi videoya geçmeden önce yorumlar kısmına sabitlediğimiz linkten dilerseniz WhatsApp grubumuza gelebilir ve bu tarz videoların devamı için videoyu beğenebilir. Bu tarz videoları kaçırmamak için de kanala abone olabilirsiniz diyerekten lafı çok uzatmadan videoya geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yaşanan gelişmelerden biri şudur. Ö S Y M Başkanı Bayram Ali Ersoy'un açıklamasına bir göz atalım. Süreç bir ay içerisinde tamamlanacak ve en geç yirmi iki Temmuz'da sınav sonuçlarını ilan edeceğiz açıklaması var. En geç yirmi iki Temmuz demek yirmi iki Temmuz'dan daha erken de açıklanabilir demek. Bu yorumu yapabiliriz. Yani kesin yirmi iki Temmuz'da zaten açıklanmış olacak ama erken de açıklanabilir ki Ö S Y M bunu yapıyor. Yani bazen bir gün evvel, iki gün evvel sonuçları daha erken açıklayabiliyor. Şimdi hazırladığım tabloya bir göz atalım. Bu tabloyu size açıklamaya çalışacağım. Şimdi örneğin bakın burada plan yazıyor. Plan kısmı, e, planlanan açıklanma tarihi. Yanında ise açıklanan tarihler. Orada gün ve saatine kadar tek tek yazdım. Hemen en sağda yer alan sütunda ise, gün yazan sütunda ise sınavın üzerinden geçen gün sayısı arkadaşlar. Yani geçen yıl örneğin on yedi Temmuz'da planlanması, e, açıklanma süresinin planlanma, planlandığı tarihti. Açıklanan tarih on altı Temmuz'du ve otuz sekiz yazan kısım sınavın üzerinden otuz sekiz gün geçti demek. Şimdi gün sayısına dikkat edin. Hiçbir zaman otuz günün altına düşmemiş. Bir kere en az otuz gün geçmiş. Yani bir ay geçmesi lazım. E zaten bu açıklamaya baktığınızda ne diyor? Bir ay içerisinde tamamlanacak. Yani bir kere, e, bir, bir ayı bulma durumu söz konusu. Zaten baktığınızda hiç yirmili günler yok. En az otuz gün var. Dolayısıyla sınavınız ne zamandı? yirmi bir Haziran. E, bir ay eklediğimizde ne yaptı? yirmi bir Temmuz. Planlanan tarihte yirmi iki Temmuz'du. Dolayısıyla daha erken açıklanma olasılığını da göz önünde bulundurduğumuzda bizi, e, bekleyen tarih yirmi bir Temmuz olacaktır. En ideal tarihin ben yirmi bir Temmuz olduğunu düşünüyorum. yirmi bir Temmuz hangi güne denk geliyor? Pazartesi gününe denk geliyor. E baktığımızda zaten sonuçlar hep hafta içinin hafta içi günlerinde açıklanmış. İşte salı, perşembe, pazartesi, çarşamba, yine pazartesinin tekrar açıklanma durumunu görebiliyoruz. Genelde aslında çoğunlukla pazartesi ve salı günleri açıklandığını görüyoruz. Nadiren perşembe ve çarşamba günü açıklanmış. Yani genelde hafta içinin başlarında, haftanın başlarında sonuçlarınız açıklanıyor. Dolayısıyla yirmi bir Temmuz Pazartesi günü saat yedi yedi buçuk sularında sonuçlarınızın açıklanması çok olası. Acaba daha erken olur mu? Yani olursa aslında bir ilk olur. Çünkü her zaman sınav tarihinin üzerinden bir kere kesin bir ay geçiyor. Belki şundan olabilir. E, bu yıl giren sayısı daha az olduğu için daha hızlı bitebilir mi sorusunu sorabilirsiniz. Ama sonuçta iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarında da şu anki günümüzde giren sayısından daha çok değildi. Ona rağmen üzerinden en az yine bir ay geçmiş. Yani ben yine yirmi bir Temmuz'da açıklanacağını düşünüyorum. O yüzden sizler de yine yorumunuzu belirtebilirsiniz. Ee, gelişme olması durumunda kanaldan paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz içeriklerden, e, kaçırmamak için, haberdar olmak için kanala abone olabilir. Devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. O zaman başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.